Merhaba, bugün sizlere bilimsel süreç becerilerini dahil edebileceğimiz bir örnek sunmak istiyorum. Videonun ilk kısmında deneyi birlikte gerçekleştireceğiz. İkinci kısmında ise bilimsel süreç becerileri bakımından değerlendireceğiz. Deneyimizin tamamında yetişkin rehberliğine ihtiyacımız var. Deneyimize başlayabiliriz. Bugün bir mum deneyi yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler bir tane küçük mum, farklı boyutlarda kavanoz, sayılarını artırabilirsiniz. Mumu yakmak için bir çakmak ve süre tutabilmek için bir kronometreye ihtiyacımız var. Deneyimize başlayabiliriz. Sizce yanan bir mumu üflemeden söndürebilmemiz mümkün mü? Belki birkaç yöntem deneyebiliriz. Örneğin elimizde yelpaze yaparak ya da üzerine su dökerek ya da herhangi bir şeyle kapatarak. Biz bugün farklı boyutlardaki kavanozları kullanıp kapatarak deneyeceğiz. Bakalım yanan bir mumu söndürebiliyor muyuz? Denememiz için mumumuzu yaktık. Önce en küçük kavanozu kullanacağım. Sizce bu kavanozu kullandığımda mum söner mi? Yoksa yanmaya devam mı eder? Haydi gözlemleyelim. Bunun için yetişkin rehberliğini, yetişkinlerden yardım almayı unutmayın. Kapatıyorum. Mumumuz söndü. Merak ettiğim başka bir şey var şimdi. Daha büyük bir kavanozla kapatsaydım yine söner miydi? Yoksa yanmaya devam eder miydi? Ya da nasıl bir davranışta bulunurdu acaba? İsterseniz şimdi de bunu deneyelim. Mumumuz yanıyor. Ve büyük kavanozla kapatıyorum. Söndü. Bir süre yanmaya devam etti ve daha sonra söndü. Acaba ne kadar zaman sonra söndü? Bunu da bir kronometre yardımıyla tutabiliriz. Peki daha büyük bir kavanoz kullansaydım o zaman ne olurdu? Muhtemelen benzer şeyler olurdu. Yani bir süre yanmaya devam eder, daha sonrasında yine sönerdi. Şimdi isterseniz hepsi için ayrı ayrı kronometre tutarak sürelerini hesaplayalım. Birlikte grafiklerimizi oluşturacağımız tabloyu hazırlayalım. Önce en küçük kavanoz için kronometre tutuyorum.
Sadece bir saniye içerisinde söndü. Bunu not alıyorum. Kaydettiğimiz bu verileri grafik oluşturmak için buraya minik noktalar halinde çizebiliriz. En küçük olan sadece bir saniye sürdü. Ortadaki kavanoz 9 saniye sürdü. En büyük kavanoz 12 saniye sürdü. Şimdi tablomuzu oluşturduk. Üzerine birazcık düşünebiliriz. En küçük kavanozdan en kısa sürede söndü. Fakat en büyük kavanozda daha uzun sürede durdu. Yani diyebiliriz ki kavanozun büyüklüğü arttıkça mumun yanma süresi de uzadı. Peki şimdi değerlendirelim. Acaba mum neden söndü? Mumu söndürebilmek için aslında hava ile temasını kesmemiz gerekiyordu. En küçük kavanozu kapattığımızda olabildiğince hızlı bir şekilde söndü. Çünkü kavanozun içerisinde de zaten çok az hava bulunuyordu. Ama kavanozları büyüttüğümüzde içerisindeki hava daha fazla olduğu için dolayısıyla daha fazla yanmak için zamanı oldu mumun. Biz onu ne zamanki içerisindeki hava bitti, yani oksijen tamamlandı, o zaman mumumuz da sönmüş oldu. Bu deneyi 5, 6, 7 ya da 8 yaş grubu çocuklarla deneyebilirsiniz. Onlara hem bilimsel süreç becerilerini dahil etmiş olursunuz, hem de araştırma becerilerini konusunda onları hem desteklemiş hem de teşvik etmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.